Evime hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Ev haliyle karşınızdayım. Tamamen ev topuzumla. Aslında kakülü geriye topluyorum da evde. Evde birazcık zor oluyor bu kakül işleri. Onun dışında hiç uyumadım. Saat daha sekiz, sabah sekiz. Patron da uyumadı. Dedim ki size söz verdim. Karpuz videosundaki üç ürünün çekimini yapayım. Ondan sonra editlerim, e, yüklemeye koyarım. Ondan sonra birazcık dinlenirim diye düşündüm. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün karpuz frozen, karpuz dondurma ve karpuzlu kurabiye yapacağız. Bu üçünü tek bir tarifte birlikte toplayacağım. Öncelikle karpuz dondurmayı yapmakla başladım. Aslında çok basit ama önemli olan fikir olsun diye göstermek. Öncelikle bu konsept için neye ihtiyacımız var? Tabii ki bir karpuza. İyi bir karpuza. Çok değil, iki dilim karpuz alıyorum. Çekirdeklerini ayıklıyorum. Şimdi blenderımızda karpuzları iyice parçalayacağım. Bu dondurma için ben bu şekilde bir kalıp kullanıyorum. Ben çok önceden almıştım bunu. Ee, bunlar çok maliyetli kalıplar. Sizler bundan kullanmak zorunda değilsiniz. Trendyol'da N on bir'de çok çok uygun dondurma kalıpları var dondurma yapmanız için. Onları da tercih edebilirsiniz. Kalıpların şu kısmında şöyle çöplerini sokacağımız yerler var. Bu çöpler kalıbın içerisinden çıkmıştı. Ekstra da alabiliyorsunuz zaten eğer böyle bir kalıbınız varsa toptancılardan. Şimdi karpuz suyumuzu kalıplara dolduracağız. Biraz donduktan sonra bu çubukları saplayacağız. Çünkü sıvı haldeyken buraya saplarsak sızma yapıyor ve her yere bulaşıyor. O yüzden biraz donduracağız. Sonra çubukları saplayacağız. Birkaç saat sonra dondurmamız hazır olacak. Evet, sıra geldi karpuz frozen yapmaya. Frozen için yine şöyle güzel bir dilim karpuzumuzu kesiyoruz. Çekirdeklerinden ayıklıyoruz. Ben bunları dondurmuyorum. Soğuk bir şekilde çıkardığım için dondurmaya gerek duymuyorum. Normalde frozen donmuş meyvelerle yapılsa daha güzel oluyor. Karpuzlarımı ayıkladım. Frozen için tekrar blenderın başına gideceğiz. Önce karpuzlarımı atıyorum içerisine.
Daha sonra sekiz dokuz tane buz ilave ediyorum. Normalde bu tarz frozenların içerisine şu tarz pürelerden ve şuruplardan koyarak yaparlar iş yerlerinde. Ama karpuzumuzun mevsimi hem de tadı çok güzelken karpuzun kendisini kullanacağım. İsterseniz tadı iyi değilse bu tarz şuruplar ekleyebilirsiniz. Ama ben eklemedim. Özellikle o gün hiç eklemedim. Çünkü çok tatlı şeyler yaptığım için hiç ekleme gereği duymadım. Karpuzun tadı da gayet güzeldi. O yüzden sadece bunun ikisiyle yapacağım. Burada evde yapacaklar için tek önemli nokta, buzları da parçalayabilecek bir blender'a ihtiyacınız var. O yüzden her blender'a buz koymayın. Blender'ınız kırılabilir, bozulabilir. Aklınızda olsun. Şimdi çekmeye başlıyoruz. Buzlar parçalanana kadar çekeceğiz. Güzel bir bardak ayarlıyoruz frozen için. Frozen şöyle büyük bir bardakta çok daha güzel olur. Bu tarz içeceklerin içerisine isterseniz alkoller de ekleyebilirsiniz. Rengi de öyle. Bir pipet ve güzel bir dilim karpuz. İşte sunumumuz hazır. Oh, çok güzel. Şimdi sıra geldi karpuz şeklinde kurabiyeye. Öncelikle malzemeler ekranda gördüğünüz gibi. Tereyağı oda sıcaklığında olursa çok çabuk, çok kolay bir şekilde yoğrulacaktır. İsterseniz bunun için mikserde kullanabilirsiniz. Bu karışımımızın içerisine üç yüz elli gram un ilave ediyoruz. Bir adet yumurta, vanilin. Hamurumuz bu şekilde olacak. Ele yapışmayacak. Tamamen kendini toplayacak. Şimdi sıra renklendirmede. Göz kararı küçücük bir parça ayırıyoruz. Büyük olan parçamızın rengi kırmızı olacak. Eşit oranda ayırdığımız parçaların rengini bir tanesini de yeşil yapacağız. Şimdi boyalarımız bu şekilde. Bende her birinden farklı boyalar kalmış. Burada jel boyamız var. Bu da olur. Burada sıvı boyamız var. Bunu da kullandım. Geçen yaptığımda bunu kullandım. Gayet de iyi oldu. Burada da siyah toz boyamız var. Bunu da geçenki videoda siyahını da kullandım. Bu da gayet ideal. Siz isterseniz hepsini sadece toz boyadan da yapabilirsiniz. Jel boyadan da yapabilirsiniz. Ya da böyle karıştırabilirsiniz. Bir toz boya ilave ediyorum.
Bu karpuzumuzun çekirdeklerini oluşturacak. Evet, bu şekilde karpuz çekirdeklerimiz için siyahı yaptım. Şimdi yeşil olandan. Yeşil hamurumuz da bu şekilde. Siz daha koyu bir pigment isterseniz gıda boyasından daha fazla koyabilirsiniz. Bu benim için idealdir. Bu da kırmızı için. Kırmızıyı biraz koyu yapmak istiyorum. Kırmızı olan da benim için ideal rengine ulaştı. Bu şekilde. Şimdi hamurlarımızı streç filme saracağım. Bir yarım saat buzdolabında dinlendireceğim. Bu şekilde. Bu da sade kalan. Şimdi sıra geldi hamurlarımızı açmaya. Yeterince dinlendiler. Hamuru önce bu şekilde getireceğim. Yağlı kağıdın arasına koyup açacağım. Siz bunu isterseniz streç filmin arasına koyup da yapabilirsiniz. Yağlı kağıtla daha rahat oluyor ama. Açtığım hamurun kenarlarını keseceğiz. Şöyle düzgün bir form sağlamak için. Bunu kenara bırakacağım. Sade bıraktığımızda aynı şekilde açacağım. Şimdi her iki parçayı da her iki parçayı da eşit oranlarda açtıktan sonra etrafını da kesip düzeltiyoruz. Şu şekilde görünecek. Sonra birbirinin üzerine getiriyoruz. Tam gelecek şekilde. Sonra bu kısmı açıyoruz. Şöyle kalın bir silindir haline getirdik. Bunu ortaya yerleştireceğiz. Daha sonra hamurumuzu katlamaya başlıyoruz. Katladığımız hamuru iyice sıkıştırıyoruz. Şu şekilde iyice sıkıştırıp düzleştiriyorsunuz. Bu şekilde paketleyip dondurucuya atacağız. Dondurucuda bir yarım saat duracak. Kendini toplayacak. Sonra çıkaracağız ve dilimleyeceğiz. Yarım saat geçti. Şimdi hamurumuzu açıyoruz. Şu kısmın görüntüsü iyi olmayacak. O yüzden şöyle kenara koyuyorum. Çok kalın olmamak kaydıyla şu şekilde yeterli.
Sonra bu oluşan dilimleri de şöyle ikiye böleceğiz. Ve bir karpuz dilimi şeklini alacak. İşte böyle. Kırmızı yerlerini çekirdeklerini yapacağım siyah şeker hamuruyla. Evet, çekirdekleri de tamamladığımıza göre şimdi fırına. Kurabiyelerimiz pişti. Üzerleri kızarmayacak ki şekli bozulmasın. Tepside soğumasını bekleyin. Soğuduktan sonra sert bir hal alıyor. Ondan sonra servis edebilirsiniz. İşte bu kadar. Evet, karpuz konseptimiz bu şekildeydi. Kurabiyemiz, dondurmamız ve frozen'ımız. Sadece bu kadarı bile çok güzel görünüyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, beni Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz tatlışlarım. Hoşça kalın. Bye bye.